Değerli Kapalı Çarşı TV izleyenleri, bugün Beşkaya Turizm'de firma sahibi Göksal Beşkaya ile birlikteyiz. Merhabalar Göksal Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Göksal Bey, röportajımıza başlamadan önce Bahçelievler İlçe Meclis Üyeliğinizi tebrik etmek isteriz.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Planlarınız nelerdir, neler yapmayı düşünüyorsunuz, nasıl fark yaratacaksınız Bahçelievler'de?
Kuyumcukent'te esnaf olduğumuz için öncelikle kendi derdimizle alakalı çareler arayacağız. Kuyumcukent'in en büyük sorunu bugün çıkışlarda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Kuyumcukent'in çıkışında bir otobüs durağı var. Onun hemen yanında bir minibüs durağı var. Çıkış tek bir çıkış. Dolayısıyla akşamları buradan Kuyumcukent'i terk etme 40 dakika, 50 dakikaları buluyor. Esnaf aracında beklemek durumunda kalıyor. Tek bir saatte çıkış olduğu için akşam tam yoğun saatte. Bununla alakalı işte belediyede çeşitli çalışmalarımız var. Trafiği rahatlatmak istiyorum. En başında ben buranın taşımacısı olduğum için rahatlatmak istiyorum. Tabii esnafımızdan da bununla alakalı şikayetler var. O hususta işte bir çalışma yürütüyoruz. Bakalım ne yapabileceğiz. Büyükşehir'in de desteğini alabilirsek eğer güzel bir şey olacak, proje olacak.
Biz de bunu dile getirmiş olalım sizlerin aracılığıyla. Bizler de buna çok sevineceğiz ve eminim Kuyumcukent esnafı da bundan çok memnun olacaktır. Beşkaya Turizm olarak neler yapıyorsunuz? Yaz geldiği zaman biliyorsunuz taşıma sektöründe de aktiflik oranı çok fazla artıyor. Buranın haricinde Beşkaya Turizm'in yaz planları nelerdir?
Ya biz şeyde değiliz. Yani turizm ayağında değiliz. Biz personel taşımayız. Dolayısıyla yaz kış bizim için fark etmiyor. Kuyumcukent'te 11 yıldır buradayız. Kapalı çarşıyla olan bağlantı sağlıyoruz ama bunun yanında da yine dışarıda işlerimiz var. Şirketlerde, fabrikalarda. Ağırlığımız bizim Kocaeli'nde. Bizim merkezimiz Kocaeli. Anadolu yakası Düzce'ye kadar servis ağımız var. Orada büyük kurumsal firmalarla çalışıyoruz. Bizim için yazın, kışın çok, çok değişken bir şey yok. <laughs> Etkisi yok.
Talep geliyordur muhtemelen turizm sektöründe de yer almanızla ilgili. Var mı öyle bir talep, öyle bir plan ileride?
Hiç düşünmedik çünkü bambaşka bir iş. Yani turizm işi bambaşka iş. Yurt dışıyla bağlantı kurmak lazım. Geniş bir ağ kurmak lazım. Oradan turist getirmek lazım. Burada onun organizasyonunu yapmak lazım. Sadece taşımakla, tur düzenlemekle kalmıyor. Yani otellerle anlaşmalar yapmak lazım. Restoranlarla anlaşmalar yapmak lazım. Şehirlerde ören yerlere nereye götüreceksiniz, ne yapacaksınız? Planlamalar yapmak lazım. Büyük bir ekip lazım. Biz hiç bulaşmıyoruz o işe. Biz <laughs> personel taşıyoruz. Ağrısız başımız, tuzsuz aşımız, öyle devam ediyoruz.
Peki Göksal Bey, şimdi sürpriz bir de gelişmeniz var sizin. Yurt dışı demişken buna da değinelim istiyorum. Yeni bir firma kurdunuz e-ticaret olarak. Bununla ilgili birkaç bilgi almak isteriz sizden.
Dediğim gibi 11 yıldır burada olduğumuz için bir de kuyum sektörünün içinde artık bir şeyleri kavradık, öğrendik.
Biz de dedik bu işin içine girelim. Hani yan sektör olarak e-ticaret sitesi kurduk. Şirketimizi oluşturduk. Markamızı oluşturduk. Marka tescilimizi aldık. Luganos markamız. Takı tasarım yaptırıyoruz. Tasarladığımız takıları satıyoruz e-ticaret üzerinde. Ağırlıklı Amerika, Kanada, Avrupa ülkeleri. Buralarda şimdi yavaş yavaş böyle bir bebek onu şey yapacağız, büyüteceğiz.
Peki Göksal Bey, kapatmadan önce röportajımızı son olarak kuyum sektörüne söylemek istediğiniz bir mesajınız var mıdır? Bahçelievler İlçe Meclis Üyesi olarak dile getirmek istediğiniz noktalar var mıdır?
Ya esnafımızdan öncelikle beklentimiz, yani ben burada artık şeyim, Bahçelievler'in meclis üyesiyim. Kuyumcukent'in temsilcisi olarak görüyorum ben Bahçelievler'de. Esnafımızın herhangi bir sıkıntısı, belediyenin çözebileceği bir sıkıntısı olursa eğer, yani beni muhakkak bildirsinler bana. Biz de ona göre proje üretelim, ona göre destek olalım, çözüm arayalım, çözüm bulalım. Bunun dışında taşımacılıkta zaten kendimizi ispat ettik. 11 yıldır esnafımızın güvenini kazandık. Bu çok önemli. Bu iş güven esaslı bir iş. Ondan sonra emin ellerdesiniz. Beşkaya Turizm emrinizde.
Göksal Bey, sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz sizlere. Aynı zamanda yeni kurduğunuz firmada da başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli Kapalı Çarşı TV izleyenleri, bugünkü röportajımızın da sonuna geldik. Bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.